Merhaba. İzlerken merak edeceğiniz, yüksekliklerini duyunca gitmeyi bir kez daha düşüneceğiniz, ihtişam dolu dünyanın en yüksek on dağı hakkında bilgilerin yer aldığı bu videomda umarım güzel vakit geçirirsiniz. on. Annapurna sekiz bin doksan bir metre yüksekliğindedir. Bu da onu dünyanın onuncu en yüksek zirvesi ve sekiz binlik dağlarından biri yapar. Nepal'de yer alır. Sanskritçe'de hasat tanrıçası anlamına gelir. sekiz bin metre yükseklikte tırmanılan ilk zirvedir. dokuz. Nanga Parbat sekiz bin yüz yirmi altı metre yüksekliğindedir. Dünyanın en yüksek dokuzuncu dağıdır. Pakistan'da yer alır. Urdu dilinde anlamı çıplak dağdır. İlk kez bin dokuz yüz elli üç yılında zirvesine tırmanılmıştır. Dünyada tırmanması en zor dağlardan birisi olarak kabul edilir. sekiz. Manaslu sekiz bin yüz elli altı metre yüksekliğindedir. Dünyanın en yüksek sekizinci dağıdır. Nepal'de yer alır. Sanskritçe'de ruhların dağı anlamına gelir. İlk kez bin dokuz yüz elli altı yılında zirvesine tırmanılmıştır. yedi. Dhaulagiri sekiz bin yüz altmış yedi metre yüksekliğindedir. Dünyanın en yüksek yedinci dağıdır. Nepal'de yer alır. İlk kez bin dokuz yüz altmış yılında zirvesine tırmanılmıştır. altı. Cho Oyu sekiz bin iki yüz bir metre yüksekliğindedir. Dünyanın en yüksek altıncı dağıdır. Tibet'te yer alır. Tibetçe'de turkuaz tanrıça anlamına gelir. İlk kez bin dokuz yüz elli dört yılında zirvesine tırmanılmıştır. Tırmanışçılar tarafından tırmanılması en kolay sekiz binlik dağ olarak görülür. beş. Makalu sekiz bin dört yüz seksen bir metre yüksekliğindedir. Dünyanın en yüksek beşinci dağıdır. Nepal, Çin sınırları arasında yer alır. İlk kez bin dokuz yüz elli beş yılında zirvesine tırmanılmıştır. dört. Lhotse sekiz bin beş yüz on altı metre yüksekliğindedir. Dünyanın en yüksek dördüncü dağıdır. Nepal, Çin sınırında yer alır. Tibetçe'de güney zirve anlamına gelir. İlk kez bin dokuz yüz elli altı yılında zirvesine tırmanılmıştır. Ne yazık ki birçok dağcı tırmanış esnasında hayatını kaybetmiştir. üç. Kanchenjunga sekiz bin beş yüz seksen altı metre yüksekliğindedir. Dünyanın en yüksek üçüncü dağıdır. Nepal, Hindistan sınırında yer alır. İlk kez bin dokuz yüz elli beş yılında zirvesine tırmanılmıştır. iki. K iki sekiz bin altı yüz on bir metre yüksekliğindedir. Dünyanın en yüksek ikinci dağıdır. Pakistan-Çin sınırında yer alır. İlk kez bin dokuz yüz elli dört yılında zirvesine tırmanılmıştır. Tırmanılması en zor dağdır. yüzde yirmi beş gibi yüksek bir ölüm oranı olmasından dolayı K iki dağı zalim dağ olarak nam salmıştır.
bir. Everest sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz metre yüksekliğindedir. Dünyanın en yüksek dağıdır. Çin, Nepal sınırlarında yer alır. İlk kez bin dokuz yüz elli üç yılında zirvesine tırmanılmıştır. Everest Dağı, oksijen eksikliği, hızı saatte yüz kilometreye varan sert rüzgarlar ve zaman zaman eksi yetmiş dereceye kadar düşen aşırı soğuklar nedeniyle yukarı yamaçlarında herhangi bir hayvan ya da bitkinin yaşamasına olanak vermez. Videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.